Erdem ayıcık nasıl dönüyor annem? Başı döndü ayıcığın ama. Ay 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 ay. Erdem çok hızlı döndürüyorsun. Ayıcığımızın başı döndü. Ayıcık bonbonun başı döndü ya. Ne kadar hızlı döndürüyorsun sen böyle. Nasıl bir oyuncakmış bu böyle? Çok değişikmiş. Bir daha at içine. At içine. Şundan da döndürelim mi? Burada bir tane daha varmış. Buradan da döndür. Ay çok eğlenceli. Döndür annem. Döndür. Erdem döndür oğlum. Oley. Bak bana. Ne yapıyorsun sen? Ayıcık bombayı mı döndürüyorsun? Böyle değişik bir oyuncak var. Aa, içinde su varmış. Ayıcığımız ıslandı. İçinde su varmış bunun. Eyvah. Erdem ayıcığın ıslandı. Ne yapacağız şimdi? Hem de kirlenmiş. Çok pismiş içi. Eyvah. Gördün mü, içinde su varmış. Suları döktür oradan. Dök oradan suları. O delikten dökülsün. Dönder. Dönder. Elini, ama elini koyma oraya. Pis orası. Temiz değilmiş orası. Kirlenmiş. Evet. Döndürerek suları döküyoruz. Ama ayıcığımız ıslandı. Eyvah. Çok ıslanmış ayıcığımız. Bunu eve gidince banyo yaptıralım, tamam mı? Yıkayalım mı eve gidince? Ayıcık bomba, sen çok kirlenmişsin. Eve gidince seni yıkayalım, tamam mı? Tamam tamam. Evet. Erdem döndürüyor böyle. Sular gitti mi? Tekrar koyalım mı? Nasıl olsa kirlendi ayıcığımız. Hadi bir daha dönder. Hızlı dönder, tamam mı? Çok hızlı yap. Evet, oley. Çok hızlı dönüyor. Bana bak Erdem. Ne yapıyorsun? Ha? Başı döndü ama ayıcığın. Başı döndü, eyvah. Islanmış mı? Evet. Ama olsun, ıslak zaten burası. O da ıslandı. Temizleriz daha sonra, tamam mı? Tekrar koyabilirsin, döndürebilirsin. Döndürmek istiyorsan yapabilirsin anneciğim. Koy. Aferin sana. Evet. Bütün sular yere döküldü çünkü çok su varmış içinde, görmemişiz. Evet. Dönder anneciğim. Dönder dönder. Çok hızlı dönüyor. Ayıcığın başı döndü. Başı döndü ayıcığın. Yeter mi? Ay ay ay. Kurtar ayıcığı. <laughs> Bakayım başı dönüyor mu bakayım. Ay benim çok başım dönüyor. Yardım edin bana. Aa, başı dönüyormuş Erdem. Ne yapalım, oturtalım mı? Tekrar oturttum. Çevirecek misin? Onu yıkayalım, tamam mı? Bu çok kirlenmiş. Banyo yapsın evde. Hadi bay bay yap. Bay bay.